Merhaba arkadaşlar, benim ismim Gökhan. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size bir küçük bir yemek tarifi vereceğim arkadaşlar. Ee, özellikle dikkat ediyorum, biliyorum Türkiye'de insanların durumu fazla e, iyi olmadığı için e, ucuz bir yemek tarifi veriyorum arkadaşlar. Bu sizin için. E, bu tabii ki korkmayın. Şimdi sol tarafta e, bir bitkisel göreceksiniz. Sağ tarafta yumurta göreceksiniz. Hemen göstereyim. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada muz görüyorsunuz. Şimdi bazıları aranızda diyordur ki e, Allah Allah, bu muzu niye böyle e, içine kattı ve pişiriyor. Arkadaşlar ben muzu fazla sevmediğim için e, böyle kızartıp yiyorum. Grill şeklinde yiyorum. Böyle benim daha çok çok hoşuma gidiyor. Bana ağzıma daha çok iyi bir tat veriyor. Ondan e, muz da çok e, sağlıklı, hele hele bir bodybuilder ya da bir fitness için sağlıklı olduğu için e, muzu bu şekilde tüketiyorum arkadaşlar. Sonra burada göstereyim. Evet, yumurta gördüğünüz gibi ve yanında da peynir. Bu peynir gazi peynir gibi bir şey arkadaşlar ama tabii ki yağısı çok çok düşük. Gördüğünüz gibi light yüzde dokuz arkadaşlar. Ee, bu yumurtanın içine her zamanki gibi tabii ki tüm yumurtaları katmadım. beş tane yumurta kattım. İçinde iki tane tam yumurta var. üç tanesinin sarısını çıkardım arkadaşlar. Her zamanki gibi anneme veriyorum. Annem de kendi e, şeklinde bir salata yapıp e, öyle bir şekilde tüketiyor. Muz arkadaşlar dünyanın en çok tüketilen bitkilerinden arasından birisidir. Neden? E, muzun içinde çok bir videoda size anlatmıştım makro ile mikro besin değerlerini. Muzun içinde çok değerli mikro besin değerleri var arkadaşlar. Yani vitamin A'dan E'ye kadar bütün vitaminler içinde bulunur arkadaşlar. Üstelik de e, içinde bir magnezyum, yani bollukça magnezyum ve kalyum bulunur arkadaşlar. Bu da bizim için tabii ki çok çok önemlidir. Ve e, tabii ki yavaş yavaş kızarmaya başlıyor. Bunu da e, tabii ki döndürüyorum yanmasın diye. Evet arkadaşlar, e, magnezyumu kısaca anlatayım. Magnezyumu dediğim gibi e, mikro besin değerlerinin içinde ve mikro besin değerleri karbonhidrattan, proteinden ve yağ metabolizmimizle e, çok iyi bir şekilde bağlıdır. Ondan ikisi de e, birbirine lazım arkadaşlar, birbirine bağlı. Ondan çok önemlidir arkadaşlar. Sonra magnezyuma gelelim. Magnezyum neden bizim için önemli? Magnezyum dediğim gibi bir makro besin değerleriyle, yani um, Bu, e, bu defa tabii ki karbonhidratla bağlı olduğu için bize e, çok daha iyi bir e, fayda ediyor arkadaşlar. Ondan çok önemli. Üstelik de arkadaşlar magnezyum e, sinir hücrelerinizi e, güçlendirebiliyor arkadaşlar. O da tabii ki ve e, üstelik de kemik hücrelerinizi arkadaşlar, onu unutun, onu da güçlendiriyor. Sonra kalyuma gelelim arkadaşlar. Kalyum çok çok önemlidir. Çünkü neden derseniz e, ben kendim bile diyetteyken kalyumu çok tüketiyorum. Çünkü kalyumu arkadaşlar antrenmandan sonra biz sporcular normal insanlardan fazla terlediğimiz için terle birlikte kalyumu da döküyoruz. Vücutumuzda kalyum eksiliyor. Ondan muzla arkadaşlar bu şekilde kalyumu vücutumuza iyi bir şekilde verebiliyoruz. Yani dediğim gibi aranızda low carb diyet yapan varsa o zaman kalyumu çok tüketin. Bodybuilder'lar da zaten diyet zamanlarında yani karbonhidratları geri çıkarırsalar e, muz şekillerini, yani muzları fazla şekilde tüketiyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Um, dediğim gibi muz um, bizim gibi sporcular için fevkaladedir. Onun için muzu fazla tüketin. Ben şimdi kısaca bunu kızartıp size sonucunu hemen göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Size kısaca göstereyim. Çok çok lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Ve kısaca göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi yumurta, yanında grill şeklinde muz. Bu, bu, bu tarafta arkadaşlar e, proteinimiz var. İki tane değişik proteinimiz. Bir tanesi yumurtadan, bir tanesi de e, peynirden arkadaşlar. Burada da karbonhidratımız var. Yani bazılarının tuhaf geliyorsa fitnessçinin vücutuna, kaslarına ne lazımsa her şey içinde bulunuyor arkadaşlar. Ve çok çok lezzetli. Bir kere bir deneyin benim hatırıma arkadaşlar. Çok lezzetli. Ve dediğim gibi bu peyniri e, gazi peynir gibi bir şey. Ama tabii ki gazi peynir biraz yağlı olduğu için belki e, siz Türkiye'de e, biraz daha az yağlı bir peynir bulabilirsiniz ve içine katabilirsiniz. Bir deneyin. Arkadaşlar çok çok güzel. E, İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Facebook'tan, YouTube'dan ve Twitter'dan abone olmayı unutmayın. Ve videonun altında beğenin. Ve istedikleriniz olursa videonun altına yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.